İzlediğin zaman tatlım, bugün pazar. Yaşasın! Burada ne zaman ücretli tatil yapılıyor? Tikki lütfen tatiller hakkında konuşma. Ama bu yarınki tarih sınavın içinde Merinet. Tamam ilk paralı tatil 1936 yazında. Aferin! Şu an tişörtünü çiziyorsun. Aa. Yapamam Tiki. Her şey yarın için. Yarın, yarın! Evet. Ultimate Mega Strike turnuvası zamanı. Ah! Video oyunlarımı en son oyun oynadığım günün üzerinden çok zaman geçti. Hayır, pes edemem. Baba, Rose'un Rock grubu tarih sınavım. Jagged Stone'un yeni gösterisi için çizimler. Yarına sığdırmam gereken 72 saatlik iş üstlendim. Ve bundan sonraki hafta daha kötü. Hiç seçeneğim yok. Oynamayı bırakmalıyım. Oynamayı bırakmak? Ama Melinet, oyun oynamak bagetlerdeki o küçük tutam tuz gibidir. Hayatı daha lezzetli kılar. Baba, o kadar çok kekim var ki şu an fırında pişiyor. Hepsi de yanmak üzere. Hiçbir tuz bu sorunu çözemez. Peki. Bu çok kötü. Ama elmalı turtana dikkat et canım, tamam mı? Tarçınlı turtanın üzerine taşıyor çünkü. Aa, bu kız neden bu kadar hızlı büyümek zorunda? Bu hayatın bir parçası. Ve kaybeden çamaşırları yıkar. Ha! <gülüyor> <gülüyor> yardımcı hareket, etsin. Bitti, bitti, hareket etsin. Tamam, evet, ah. bütün bitti. <laughs> o zaman ücretli tatil işçilere izin vermek için mi kuruldu yani? Biraz ara ver. Ne oyunları oyna. Ah, hayır. Ah, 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 ah. Buldum. Sadece rüyaymış. Gerçek zannettim. <laughs> Şimdi son uzun kedicik bölümü tişörtlerini bitirmeli, boyamayı gözden geçirmeliyim. Bu yeni video oyunum için. Ah. Oh, video oyunları. Ah, poster boyama oh, video oyununu test etmek isterdim Max ama Prens Ali'ye öğleden sonra yatıyla sen de hayır gezisine çıkmaya söz verdim. Çok üzgünüm. Kim? Evet, dünyanın en iyi dövüş oyunuyla ilgilenir miydin? Oyunun yüzü en iyi arkadaşın üretti. Kendi tasarladığı bir dövüş oyunu. Aa, ah, benim sorunum ne? Eminim en yüksek skoru alırdın. Fakat yüzme antrenmanım var. Odin beni bekliyor. Alex, oyunu denemeyi ister misin? 50'den fazla karakter ekledim. Hatta silahlarını bile yağmalayabilirsin. 50? yağma. Ah, hayır, hayır hayır hayır. Yapamam. Bir paten yarışması yaklaşıyor. Antrenmansız olmaz. Üzgünüm. Oyunun kulağa harika geliyor ama şu an eskrimim var. Sonra içince dersin. Sonra bir fotoğraf çekimi. Eskiden akıma alınmış insanlarla bir dövüş oyunu mu? Ne dersin? Gelecek hafta editörle randevumuz var ve hala bitirilecek çok sayfamız var. Meri, üstü olmasaydı oyundaki hataları bulmana yardımcı olurduk. Ah Merinet, tüm sınıftaki en yetenekli oyuncu. Onunla beraber Ultimate Mega Strike okullar arası turnuvayı kazanmıştık. O asla hayır. Hayır. Ama ama daha söylemedim bile. Ve söylemeni istemiyorum. Çünkü söylersen reddedemem ve direnmeliyim. Bugün yapacak çok şeyim var. Jacket Stone'a dikmek için bir poster. Yani kedi çizmek için bir Jacket tişörtü. Saçma sapan sahte bahanesini kullanarak Dupain Ceng'in sana anlatmak istediği senin şapşal küçük video oyununu oynamak istemediğiydi. Aslında kimse istemez çünkü herkesin senden çok daha ilginç hayatı var canım. Merinet bile gerçekten bir şeyler söylüyor. Hayır bu bir yalan değil. Gerçekten Jagged Stone için bir poster hazırlamalıyım. Hayır Jagged'a poster. Yani Jagged'a... Ah! Geç kaldım. Ah Markov. En azından sana güvenebilirim. Üzgünüm Max. Şu anda dünya çapındaki yapay zeka ağına bağlıyım. Küresel ısınma krizine bir çözüm arıyoruz. Ama video oyunumu test etmeme yardım etmeni istiyorum. İmkansız. Sonuçlarımı optimize etmek için tüm eğlence faaliyetlerini sistemden kaldırdım. Ah ne kadar iç karartıcı. Bütün arkadaşlarının yapacak önemli ve ciddi şeyleri var. Ama ben iyi bir oyunu severim. Ve çok da zamanım var. Uç bakalım küçük akumam ve onu kötüleştir. Seni tekrar görmek güzel oyuncaki nokta sıfır. Son oyunumuz biraz eksikti ama. Peki bir revanşa ne Oyununa yepyeni bir boyut katabilirim. Yine de bir şey değişmedi. Sadece küçük bir ödül istiyorum. Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizeleri. Oyun başlasın. Bir cezada alırsanız Burnuma kötü kokular geliyor Black. Ah, Buraya olabilir mi? Reblochon, kaman mi? Lütfen bana kaman ver koktuğunu söyle. Hayır, kötü kokular. Black pençeler. Hmm, sonuncusu. Ah, ah, ah. Kimse seninle oynamak istemediğinde ne yaparsın? Bana başka seçenek bırakmadınız. Ne? Uğur böceği ve kara kedi. Bütün bu insanlar bir kez akumalandı ve kurtardınız. Onları serbest bırakmak için bir şans daha istiyorsanız gelip benimle oynamak zorundasınız. Bu sefer bir mola vermem zorunda kalacaksın. Çabucak halledelim. Yapacak çok işim var. Peki beni Yolu ilk bulan kazanır. Oynamak için zaman yok kara kedi. Yapmam gereken bir sürü iş var. Evet ile kara kedi. Oynamaya hazır mısınız? Lütfen piramiden içine girin. Bu ya bir tuzak söyleydim. Hayır değil sadece oynamak istiyor. Öyleyse iletişim halinde kalalım. kurtulma şansım yüzde seksen altı arttı. Pardon mümkün. Repost. Hazır mısınız? Dövüş. Seni taşı bile edeceğim. <laughs> Size yardım patisi uzatmak için kara kediyi taklit etmek daha iyi olmaz mı Leydim? Ne yaptığımı biliyorum. Dikkatli ol. Eğer konuşursan biçilmiş nesne kaybolur. O ah, isso? Ah, ah, ah. Bilerek konuşmak, kendi oyununuzu taklit etmek. Her zamanki gibi zekiceleydim. Ah, kazandım 2.0 bizi serbest bırak. Sadece bir turluk oyun. Buradaki eğlenceler uğur böceği. Oyun tüm karakterleri yenene kadar bitmiyor. Ama bu sonsuza kadar süre. Bedi kısmı da bu ya. Ne kadar uzun olursa o kadar iyi benim sıram, benim sıram. Frightening Gale, fırtınalı hava, korku veren ama ilk savaş için biraz fazla harika. O taklitçi kedi. Hayır, kendim kadar iyi olurum, bu çok kolay olurdu. Acele et, taklitçi kedi ve kedi klizim oyunlarını seç, böylece eve geri dönelim. Tamam, acele etmemiz gerekiyorsa... <laughs> Şaka yapıyor olmalısın. Neden? Hep güvercin yetiştirmek istemişimdir. <laughs> Baksana bu stadyumda güvercin bile yok. <laughs> Bir tane var. Ve ona şey diyeceğim. Ateşli anka kuşu. bu daha çok başarısız bir anka kuşu. Benim en hızlı başarım bu olacak. Git başımdan uçan sıçan. Çift ayak bileğini kaptı ve şut. Takla popo bırakma tüylü yüz yıkama. <gülüyor> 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 Uçan dirsek. Kazanan Bay Güvercin. Çek bakalım ateşli anka kuşu. Bu imkansız. Tek seferde oynayıp gitsek. O zaman bir eğlence kalmaz. Hala daha çok tur var. Artı final. Bana sorarsan bu hiç eğlenceli olmaz. Defana, bana kara baykuş. Hazır mısınız? Gelin! Kömür ister misin kuş beyinli? Hı. Baykuş sesi! Homerang! <laughs> Oyun bitti. Kazanan Karabaykuş. <laughs> kimse Karabaykuş kadar etkili olamaz. Sen şanslıydın, hepsi bu. Benim sıram. Hatıralar <laughs> geri geldi. Reflektor. Memur Roger. Hazır mısınız? Dövüş! Haydi şimdi. Beni podyumda görsünler. Nefret ettiler. Kazanan refleks. Övünmeyi bırak kara kedi. Eğlenmek için burada değiliz. Hadi hızlı bitmeliyiz. Taklitçi kedi. Kuklacı. Hazır mısınız? Sövüş. Kedifli. Taklitçi kedi hayata dön. Aa. Kazanan kuklacı. Ah, çok hızlıydın. <laughs> İşleri Aa. hızlandırmak isteyen sendin. Ve şimdi düşündüğünden bile daha hızlı kaybedeceksin Uğur böceği. Kaybetmeyeceğiz. Hey benim sıram. Kaybetmeyi reddediyorum. Ee, sorun yok sıra senindir. Morizilla. Taş yürek. Hazır mısınız? Dövüş. Ah! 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 Olamaz. Oyun bitti. Kazanan taş yürek. <laughs> Tekrar kazandım ezik böcek. Ee, Lady, stratejinizi biraz gözden geçirseniz sorun olur mu? Sana göstereceğim. Anansi, Fırtınalı hava. Hazır mısınız? Dövüş. Kasırga. Aa, aa. <gülüyor> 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 Sürpriz. Aa, aa. Kazanan Anansi. <laughs> Gördün mü Leydim? Leydim iyi misin? Kara kedi. Nasıl oynayacağımı unuttum. Tamam bu bende. Lady Wi-Fi. Time Baker. Hazır mısınız? Dövüş! Lady, kazanmanın en iyi yolu nasıl oynanacağını bilmek değildir. Her şey oynamayı sevmekle ilgili. Oynamak gerçek hayatta asla yapamayacağınız bir şey yapmanın en iyi yolu. Öyleyse biraz eğlenin. Oyuncunun sizi yenme şansı asla olmayacak. Oynamak gerçek hayatta asla yapamayacağım bir şeyi yapmanın en iyi yoludur. Evet, her zaman yapmak istediğim bir şey olabilir. Buyur o zaman. Şeytani çizer. Warpina, hazır mısınız? Dövüş! Kovma <laughs> Oyun bitti. Aha! Yam yam. Buldum seni. Kovuldun. Kılıç. Olamaz. İşte bu gece uçuşu. Ha, o çok bencil. Ben. Bu. Oyunu. Seviyorum. Size hatırlatırım bu sadece bir oyun değil. Hey, eğlenmemizi isteyen sendin. Sanıyorum son tur için hazırız. Oyuncakların içine saklanmayı ve arena yayın korkak oyuncu. Son patron benim. Ama benimle kimin dövüşmesi gerektiğini nasıl çözeceğiz? Ne Aa! demek istiyorsun? Şöyle, bire karşı ikinin haksızlık olacağı konusunda hem fikir olacağınız eminim. Öyleyse rakibimin kim olacağını seçmenin tek yolu iki dövüşmesi olacak. Bu böceği, kara kedi. Hazır mısınız? Dövün! Neyi bekliyorsunuz? Savaşmaya başlayın. Bunu yapmazsanız herkes sonsuza kadar hapsedilecek. Buna isim veremiyorum. Biliyorsun senin yanında dövüşmeyi seviyorum Lady. Ama asla seninle dövüşemem. Kara Kedi ne yapıyorsun? Hiç acele etme. Hayır! Kara Kedi! Beni geri getireceğine güveniyorum. <laughs> Oyun bitti. Kazanan uğur dökücü. Bunu bitirmek isteyen sensin bu son savaş olduğu için kendi süper gücüne ek olarak envanterinden 4 öge seç. Yine de senin yerinde olsam kafamı karıştırmazdım çünkü ne olursa olsun seni yeneceğim. Uğur böceği. Biliyor musun kara kedi haklı. Hiç acele etmeyeceğim. Oyunun tadını çıkardığın için mutluyum. Oyunu kazanmaktan da zevk alacağım. Hem de kendi kurallarımla. Şanslı tasım. Aa kadar çaylaksın. Bu oyunun yaratıcısını un torbasıyla mı yenmeyi bekliyorsun? Ve birkaç diğer malzeme daha. Seçiminiz göz önüne alındığında tam tamına 1 dakika ve 36 saniye içinde kaybedersiniz. Hmm. Uğur böceği. Oyun 2.0. Final dönüşü. Daha uzun sürmesini isterdim ama istatistiklerim asla yanlış değildir. İstatistiklerim bunu tahmin etti mi? Kedefliydim. Bu da ne? ben oyun ustasıyım. Herhangi bir karakteri oynayabilirim. Beni o şapşal küçük sihir numarasıyla kıracağını mı sandın? Güzel bir peri ol ve bana mucizeni ver. Ne? Bu hiç adil değil. Ayrıca eğlenceli de değil. Her şeyi mahvediyorsun. Aa! olmuyor mu? Satrançta buna pat denir. Kazanamama ve kaybedememe durumu. Ne demiştin? Aa, evet. Ne kadar uzun o kadar iyi. <laughs> İşe yarayabilirdi. Tabii geri dönmeni beklemek zorunda kalmasaydım. Şah ve mat uğur böceği kendi oyununda yenildin. kimi kandırdığını sanıyorsun ki? Ben kazandım. Kaybettin Uğur böceği. Hayır, imkanı yok. Buna inanamıyorum. <laughs> Oyununda bir hata var oyuncu. Hayır, bu imkansız. En iyi oyun tasarımcıları bile hatalar yapar. Aa. Oyun bitti. Kazanan kur böceği. Ama bazen Yapmazlar. Beni yendin. İyi oyundu. <laughs> Mucize uğur böceği. Ah tatlım benim. Artık kötülük yapamayacaksın küçük akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Artık oyun oynamak yok Uğur Böceği. İntikamımı alacağım. Aldığımda da eğlenceli kelimesinin anlamını bile hatırlamayacaksın. Hey kara kedi süper kahraman olup kendi yaşamın arasında eğlenmeyi nasıl başarıyorsun? Sonunda tüm bunlar için sevdiğin her şeyi feda etmekten korkmuyor musun? En çok eğlendiğim ve sevdiğim anlar seninle olduğum zamanlardır. Ve bunun için her şeyden vazgeçerdim Leydim. Ah. <laughs> <laughs> Anne, baba, bu aralar sizinle oynamak için zamanım olmadığını biliyorum ama... Ee, Max oynar, test etmesi gereken video oyunları var. İçinde tonlarca hata var. Kendi yaptığı bir oyun mu yani? Hata bulmak mı? Oturma odasına. <laughs> Oturma odasına. <gülüyor> <gülüyor> evet. Şey Tiki, neredeyse tişörtle işim bitti ve tırtıklı poster biraz daha bekleyebilir, öyle değil mi? Kesinlikle Merinet. Benim için de birkaç hata bırakın. Geliyorum.